Yıldırım Şok kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Mert'in yan
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Mert var.
Let's go kick some.
Hoş geldin Mert.
Arkadaşlar yalnız bu hesabım benim yan hesabım, şu anda oynadığım. Yan hesabımla gidiyorum düşük kupalar olsun diye.
Time to go to work.
Arkadaşlar duyurdukları, söyledikleri duyulmuyor diye söylüyorum. Yeni hesabıyla, yeni hesabıyla giriyormuş. Yoksa onun daha fazla karakteri var.
Yan hesap yan yan. Yan hesap yan.
Ay yan hesap pardon. Allah ölüyorum. Allah. Mert kurtar beni. <laughs> Mert vur. Mert vur.
Ben çok uzaktayım.
Matkap kız hiçbir şey yapmıyor.
Ben çok uzaktayım.
Was that?
Bekle, intikamını alacağım.
Ya matkap kız da olmayan bir görevim vardı.
İntikamını almak istiyorum da köşeye sıkıştırıldım. Allah Allah Allah.
Ya hem de he, hepsi farklı takım bir, birleşmiş.
Kurtul, tam kurtuluyordum.
Tüh be, beşinci oldum.
Evet. Eksi sıfır en azından.
Adam adam dedim ayıp kullanırsa kutu olur.
Let's go kick some.
Kız kendi yeri yiyormuş.
İstediğini, istediğini seç ya.
Oh, the chatter. Time for trouble.
Sonuçta bütün karakterlerinin görevi var.
Ya da, ya da ben El Primo'yu mu seçseydim acaba?
Time for trouble.
Neyse maç başladı.
Brawn and beauty.
Kanka şuradaki kutulara geçeceğim ben direkt. Sen oradakileri al.
Ben biliyor musun bilgisayardan hem E hem de hem de space tuşuyla da atıyormuş mermiyi.
Daha...
Hem E hem space. Al al yardım edeyim derken sen vurdun bile.
Yok gerek yok, ben gerek yok. Benim kadar
Aha aha Çınar. Pardon Çınar diyor.
Rosa kadar güçlü bir karakter için gerek yok da orada Crow var, çok tehlikeli.
Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Benim olduğum tarafta Crow var, çok korkuyorum. Benim olduğum tarafta Crow var.
Sen beni kurtarır mısın? Ya Allah Allah dedi genç Osman, çabuk koş.
Gel. Am, geliyorum da benim karakter çok yavaş gidiyor. Ha.
Allah Allah dedi genç Osman.
Kaç.
Watch it!
Kaç. Ben senin oralardayım, hareket etme ya da benim oraya gel.
Cheater!
Aa, adamı sıkıştırdık. Sen oradan ben buradan.
Ben ölüyorum.
Sen oradan ben buradan.
Ölüyor. Eskiden ölüyorum derdim. Şimdi ölüyorum falan diyorum.
Ölmüyor.
Diyorum ya.
Kaç kaç, ultisini açacak. Geliyor.
Kurşunu açarsa açsın. O bizimdir. Gel buraya gel. Nereye veriyorsun kardeş?
Köşeye sıkıştırdım. Köşeye sıkıştırdım. Aldık aldık aldık.
Allah arkadaşı da varmış. Çok arkadaşını da vur.
Al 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 al.
Ulan! Neyse ayıp olacak şimdi söylemedim.
Al, ultim beni kurtardı.
Çok ayıp bir şey.
Ulti benim kurtardı. Farkındasın değil mi?
Evet farkındayım, sen beni kurtardın.
Ultimi kullanmasaydım ölüyordum ben. Yok, ultim beni kurtardı.
Eyvah sakın öldüm deme.
Beni de ultim kurtardı.
Allah Allah.
Öldü.
Too pretty!
En azından üçüncü olduk. Üçüncü Bu karakterle de görevim var.
Görev mi tamamladı?
Ama ben El Primo'yu seçeceğim.
Brawn and beauty. El Primo!
Adam güreşti ya, güreşçi. Bu arada ilk ilk saniyeden
Bekle, ben başka bir ben başka görev seçiyorum.
görevlere bak. E benim El Primo ile görevim var mı bakalım? Sanırım El Primo ile görevim yok gibi görünüyor.
Görevim var.
O zaman bak bak ben de görevi olan bir tane karakter seçerim.
No, I'm in charge.
Ben Shelly seçtim görevi var diye.
Ben de bunu seçtim.
No, I'm in charge.
Bu.
Zeki'yle de görevim var ama önce bunun görevini bitireyim. Asıl adamla da görevim var.
You wanna brawl?
Sen önce mesela bence e, karakterlerin ismini öğren.
Bu bir şey bu ya.
Çünkü e, Jackie'ye ilk başladığımızda Jackie mi ne diyordu? E, ne?
Sen onu hallet, ben de bunu halledeyim. Mert biliyor musun? Bu adam yaban, yaban domuzu gibi dimdik gidiyor.
Barzo.
Boynunu falan hiç çevirmiyor.
Allah, öldüm.
Yaban domuzu gibi direkt gidiyor. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söylüyorum.
Öldüm yalnız.
Yaban domuzu boyunlarını çeviremezler. O yüzden söyleyiverdim.
Bekle şimdi şimdi onu köşe sıkıştırma.
Bunu çevirmeden gidiyor.
Ah,
Allah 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 Allah. Ölüyor, ölüyor.
ben öldüm.
Daha çok gencim be.
Öldüm.
Sen çok gençtin.
Allah.
Tüh. Gel gel şuna, gel, gel şuna mermi manyağı yapacağım.
O çok Baba Pro Diablo isminin hakkını veriyorum.
Gel mer mermi manyağı yapacağım. Allah ben ne dedim be? Ağzımı bozdum.
Yalnız Diablo ismini ben nereden gördüm söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, Gerçek Kötüler diye bir tane Harley Quinn filmi vardı, orada gördüm.
Tamam. Bu arada o iki adamı veya tek adam öldürürsek eğer maç bitiyor.
Gel.
Ey bak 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 adam ne koymuş?
Ortadalar.
Tuzak koymuş. Demek ki buralarda bir yerlerde.
O ortaya taretini koymuş.
Demek ki buralarda bir yerlerdeler.
Sanki biz bu tareti alamayacağız. Gördüm. Gördüm adamları. Benim öldürebilirler.
Ne?
Tareti çok canımı acıttı. Gel aşağıdalar.
Geliyor. Aha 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 aha.
Aa, buradalar.
Gel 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 gel.
Ah.
Sen bize bomba mı attın?
Gel.
Oy büyümüş mü? Büyümemiş de. Ay sen de büyümemişsin. Kutucuk kutucuk. E bak bak yaban domuzu gibi gitti işte.
Koş.
And stay down.
Aha.
dokuz puan. Senin kaç kupan var?
Benim mi?
Hı?
Ee, gerçek hesabımda dokuz bin dokuz yüz elli yedi kupam var.
No, I'm in charge.
Bu hesabımda bin kırk yedi kupam var.
Keşke bana mega kutu gelse bu. Heh, savaş kutusu gelmiş.
Hangi kutuyu aldın?
Al altın. El Primo'yu yükselteceğim sana.
Ekran paylaşımı yapar mısın lütfen?
Arkadaşlar yani benden görüntülerimiz görünüyordu ama görüntümüz şimdi görünmesin diye durdurup yapıyorum.
Gösteririz.
Arkadaşlar bu arada geldik biz.
Hazır seçelim.
Ee, ben de hazırım. El Primo!
Primo is here.
Merdiven merdiven ne alaka ya? Neyse.
Gel aşağıda kutu var mı diye bakacağım ben. Aşağıda yok. Sen ona ben buna.
Hop. El Primo ile oyun kasıyor birazcık ama.
Sen ona ben buna. Adam geliyor.
Aha aha bak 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 bak.
Selamun aleyküm.
Sen büyüdün de geliyor musun? Ay kıyamam.
Aleyküm selam.
Ama kıydım.
Ay şurada beleş kutu var, beleş kutu.
Gel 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 gel. Bak şu adamı. Hop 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 hop.
Beleş yük var lan, beleş. Ben beleş yük aldım.
Ne diyorsam artık be.
Ben beleş yük aldım da pusu kuran biri varmış burada.
Allah Allah. Mert kurtar beni.
Pusu mu kurdun sen?
Kurtar beni.
Yalnız bana pusu kurulmuş, kaçıyorum ben.
Ay bana da kurulmuş. Allah. Kaç kişi üstüme dalıyorlar. Oğlum ayıp değil mi? Ayıp değil mi oraya?
Tamam kanka, ben pusudan kurtuldum da. Ben pusudan kurtuldum da.
Eyvah ayıp ya. Çok ayıp.
E,
Çok ayıp. Ayı gibi adamım diye beş kişi üstüme daldı.
gel.
Ay ben
İntikamını alacağım kanka. İntikamını alacağım. Sen bana söyle hangisi öldürdü sana?
Bak bak yandakilerin hepsi beni öldürdü.
Zaten e,
Hepsi birden. Gel şunu öldür.
zaten e, şey seni öldüren de ha, kaç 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 kaç.
Hop hop hop. Hop hop hop.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Mert ben ne diyorum sen neden vurmuyorsun? Meğersem bana bırakıyor.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Eyvah. Ben ne, ben ne yapıyorum be?
Öleceğim diyorum sana.
Neden kaçmadım ki?
Biliyordum senin öleceğini çünkü adamın on üç yükü var. Ölmemen imkansız.
Erkekliğin onda dokuzunun kaçmak olduğunu unutmuşum. Doğru, ücretsiz bir şey gelmiş bana.
Ücretsiz kutu. Bir şey çıkmadı.
Ne çıkmadı be? Bak.
El Primo!
El Primo'ya yükseltme gelmiş, güzel.
Evet. Kaç dakika olmuş? Ee, bir yedi dakika olmuş. Biz yavaştan videoyu bitireceğiz ama daha değil.
Bu maçımızı bitirince zaten galiba bitecek video.
Evet sanırım.
O yüzden arkadaşlar size de öneriyorum Brawl Stars'ı bence. Çok güzel bir oyun.
Evet.
Arkadaşlarınıza da önerin.
Arkadaşlar ben şu anda bilgisayardan oynuyorum.
Yıldırım Şok kanalına da abone olmayı unutmayın.
Mert tabletten oynuyor. Bu tablet ve telefon oyunu. Ya tablet ve telefondan daha iyi oynayabilirsiniz derken.
Bu Android oyunu. Android oyunu istediğiniz cihazlardan oynayabilirsiniz.
Evet, istediğiniz cihazdan oynayabilirsiniz Mert'in dediği gibi. Duyuldum bilmiyorum. Ama o istediğiniz cihazdan oynayabilirsiniz dedi. Yani tabletten oynayabilirsiniz, telefondan oynayabilirsiniz. Zaten bu oyun telefon oyunu. Ben bilgisayardan oynuyorum.
Genelde telefon oynuyor, evet.
Bilgisayar oyn- bilgisayardan da oynayabilirsiniz.
Show must go on.
Linki maalesef koyamam. Çünkü o, ben bu oyunu Google'dan indirmedim. Allah!
Mundo cruel!
Öldür. İntikamını alacağım. Kimin öldürdüğünü gördüm seni.
Hayır beni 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 robot öldürdü. Hayır beni robot öldürdü. Canlı insan değil. Hani bir tane karakter var, hani bir tane bomba bırakıyor ya.
Tamam. O zaman e, robotu kim koyduysa onu öldüreceğim.
O öldürdü beni.
E, robotu kim gör, koyduysa onu öldüreceğim.
Adam adam.
Gördüm sahibini. Heh, bak şu Emre Pro denen değil mi?
Arkadaşlar şu anda oyun videoyu şu anda videoyu bitireceğiz.
Şu Emre Pro değil mi? İntikamını aldım kanka. İntikamını aldım.
Arkadaşlar Görüşürüz. Hoşçakalın. Sen bir şey demeyecek misin Mert?
Görüşürüz. Bu arada Metan senin intikamını aldım, seni öldüreni öldürdüm.
Teşekkürler. Bay bay.